Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün on yedi Aralık iki bin yirmi bir günlerden Cuma. Öncelikle bütün arkadaşlarımın cuması mübarek olsun. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün temenni ederim. Akabininde hafta sonu geliyor. Şimdiden bütün arkadaşlarıma iyi tatiller dilerim. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri buluruz sevgili yarışseverler. Arkadaşlar biliyorsunuz gündüz programı Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak. dokuz koşuluk programla start alıyordu. Burada bir altılı ganyan analizimiz oldu. Yine akşam yarışları İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak yedi koşuluk programla tamamlanıyor. Ben İzmir at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce yine kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum sevgili yarışseverler. Tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık yüz lira, iki aylık yüz elli, üç aylık iki yüz liradır sevgili yarışseverler. Yine grubumuza deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel on beş günlük deneme katılımımız var. on beş günlük deneme katılımımız da elli liradır. Grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri verdiğim, sahadan duyduklarım köşemiz var sevgili yarışseverler ve her gün on iki lira ile yirmi beş lira arasında bir tane küçük altılı analizi veriyorum. Bunu da bütçesi olan arkadaşlarıma dört ila altı misli arasında misli altılı olarak öneriyorum. Bir de her ayak tek tek bir altılı yapıyorum. Bu altılıda her ayakta tuttuğum birinci safkanları belirliyor. Bunu da iki yüz elli ila üç yüz misli arası öneriyorum sevgili yarışseverler. Arkadaşlar ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler. Telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşalım. Rakamsal olarak yazılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak algılıyor ve otomatik olarak siliyor. Dolayısıyla bana ulaşmıyor. O yüzden yazı ile yazalım. Rakamsal olarak telefon numarası bilgilerini göndermek isteyen arkadaşlarımız Gmail adresimize okuduğum gibi arkadaşlar küçük harflerle okan güner T V et gmail nokta com mail adresimize yollayabilirler diyerek ben analizlerime geçiyorum. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan izlemekte olduğunuz bu kanala, YouTube kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi önemli rica ediyorum. Arkadaşlar on yedi Aralık iki bin yirmi bir Cuma akşam programı İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak yedi koşuluk programla start alıyor. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı programın ikinci koşusuyla üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap yirmi iki yarışıyla start alacak. Gerçekten güzel bir yarış olacak. Özellikle son yarışlarında çok etkili performans sergileyen ama zaman zaman birkaç boy kadar startta kalan bir isim. Doktor Fong temsilcisi üç numaralı Poker Face bana göre gruptan bir adım önde görünüyor. Bugün öncelikle şans vereceğim isim olacak. Yine bir numaralı avukat arkadaşlar, bir numaralı avukat özellikle Fuat Çakar'la özdeşleşmiş bir isim. Fuat Çakar safkanı çok iyi tanıyor. Son yarışında önlerdeydi. Fuat Çakar arkadaşımız üçüncülüğü aslında istese kaybetmezdi. Safkanı üzmemek adına, üzmemek adına tuttu arkadaşlar. Resmen potayı rahat geçti. Bugün bir numaralı avukat da bugün ben Fuat Çakar arkadaşımızın safkanı çok iyi idare edeceğini düşünüyorum. Dikkat diyerek bir numaralı avukatı ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine beş numaralı Junior Çınar zaman zaman çok etkili yarışlar yapabiliyor arkadaşlar. Son yarışını biliyorsunuz esasında kazanmıştı. Faul yaptığı gerekçesiyle ikinciliğe atıldı. Bugün bu safkanda altılılarda bulunması gereken isimdir. Bu üç safkanın dışına çıkarsa benim beğenimi kazanan bir safkan daha var. Sinan Özen idaresinde piste çıkacak iki numaralı El Patron. Bu atın ne zaman, nerede, ne yapacağı belli olmayacak nitelikte bir safkan olması burada sürpriz şansı olduğunu gösterir. Bugün Sinan Özen idaresinde iki numaralı El Patron, dört numaralı Jütenyum ve sekiz numaralı Utkucuk isimli safkanları sırasıyla bütçe durumunuza göre kuponlara yazabilirsiniz. Ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin altı yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı. Arkadaşlar İzmir'de pist, kum pist normal görünüyor şu saate kadar. Burada esasında kaba kumda koşularını çok çok daha çok beğendiğim bir safkan var. altı numaralı Oğlum Mutlu, bir Adanır torunu, bir demir döven temsilcisi. Bugün kaba kumda bu yarışı kazanabilir. Yine ufak oynayan arkadaşlarım bu safkanı banko olarak yazabilirler. Safkanın kötü koşması durumunda ilk sizlere önereceğim isim Yürek Kaya'nın temsilcisi sekiz numaralı Yüreksin. Takibimdeki bir isim. Özellikle son yarışını çok beğendim. Bugün Cemal Paso idaresinde ikinci şansı bu safkana vereceğim. Ve son isim olarak da son iki koşusunda toparlanma yolunda gördüğüm iki numaralı Baba Çerseyi isimli safkan. Yani burayı da altı sekiz iki şeklinde değerlendiriyorum ve altılı ganyanın üçüncü ayağı.
dört yaşlı Arap safkanlarının bin altı yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on beş yarışında ben bir numaralı Küçük Joker isimli safkanı bugün birinci şanslı isim olarak önereceğim. Aprantisi Çetin Can Polat idaresinde. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim üç numaralı Ahmet Ali ve iki numaralı Çarık Ağası altılılara mutlak suretle yazılması gereken isimlerdir. Yine bütçe durumumuza göre dört numaralı Memo A ve beş numaralı Solomon, özellikle Solomon güzel pedigrisiyle dikkat çeken bir isim, bir canısı temsilcisi, bir demir kır torunu. Bugün beş numaralı Solomon'da bu koşuda sürpriz şansına sahip safkandır. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağına geçiyorum. dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının iki bin yüz mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı dört yarışı. Bu yarışta yamak bir arkadaşlarımıza ait bir yarış sevgili yarışseverler. Burada da bir numaralı Hürsev son yarışına göre dokuz kilo almış ancak son yarışında çok çok rahat kazandı. Adeta kantarmada kazandı. Bugün Cemal Paso idaresinde hazır safkan bir numaralı Hürsev bu grubu yine geçebilir arkadaşlar. Bugün rakiplerinden bir adım önde görünen isimdir. Yine son yarışında sonlarda çok diri gördüğüm bir safkan var. Sayın Kaya Kaya'ya ait bugün Aytek Dülger idaresinde piste çıkacak. Uğur Bey torunu dört numaralı Fatih'in Gülü ve üç numaralı Aydur'u bu koşuya mutlak suretle yazılması gereken isimlerdir. Sürpriz arayan arkadaşlarıma da beş numaralı Kuğu Güzeli isimli safkanı öneririm. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı. üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı beş yarışı. Arkadaşlar e, tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri derlediğim, sahadan duyduklarım köşemiz var ve her gün on iki lira ile yirmi beş lira arasında bir tane ufak altılı ganyan analizi veriyorum. Bu altılıyı da bütçesi olan arkadaşlarıma dört ila altı misli şeklinde öneriyorum. Grubumuz aylık yüz lira, iki aylık yüz elli lira, üç aylık iki yüz liradır. Yine on beş günlük deneme katılımımız var. on beş günlük deneme katılımımız da elli liradır sevgili yarışseverler. Grubumuza katılmak istiyorsanız videonun altında bulunan Yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşalım. Rakamsal olarak paylaşılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak algılıyor ve otomatik olarak siliyor. Dolayısıyla bana ulaşmıyor sevgili yarışseverler. Rakamsal olarak telefon numarası bilgileri paylaşmak istiyorsanız Gmail adresimize yine mail atabilirsiniz. Gmail adresimiz küçük harflerle okan güner T V et gmail nokta com diyerek ben altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geçiyorum. Arkadaşlar ben bugün banko tercihimi bu ayaktan yana kullanmak e, istedim. Evet, Sayın Nihat Vereskala'ya ait Smart Robin temsilcisi, anne tarafından da Grand Slam'ın torunu. Özellikle çok anne tarafından çok güzel bir kanatı var. dört numaralı Gurme. Gurme arkadaşlar bu, bugüne kadar o on üç, on iki on üç yarış koştu ve koştuğu yarışlarda böyle baş jokey denilebilecek jokey binmedi bu safkana. Bugün Özcan Yıldırım arkadaşımızı gördüm üzerinde. Bana göre Gurme bugün rahat kazanacaktır. Neden dersiniz? Gurme kontrol seviyor. Gurme, gurme teşvik seviyor. Özellikle düz gitmeyi seviyor. Yalnız biraz sağ sol yalpalayan bir at safkan yapısı itibariyle Özcan Yıldırım bunu en iyi yapabilen jokey bana göre e, Veli Efendi de bugün ben dört numaralı Gurme'nin bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve programın kapanış koşusu altılı Ganyan'ın son ayağı. <clears throat> üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak satış bir yarışı. Esasında programa ilk baktığım zaman bir numaralı Empire Son isimli safkanı banko olarak vereyim dedim. Ama arkadaşlar bu safkan da beni çok yanılttı. Yani çoğu yarışta ben bu safkanı Tayland'dan beri tek vermişimdir. Geldiği yarış oldu, gelmediği yarış oldu. Sebebi de Damdasyon'u tanıyanlar var mı bilmiyorum. Eski atçılar var mı bilmiyorum. Da, e, Damdasyon özellikle son yirmi metrede, elli metrede böyle son anda kafasını sokup rakibini potoda yakalayan bir isimdi. Bu safkanın da son yarışının Nevzat Avcı İdaresi'nde çıktığı ilk yarışı izledim. Dıştan öyle bir kapatmıştı ki ve sahip değiştirdi bu safkan. Bugün ilk defa yeni sahiplerinde e, evet, evet arkadaşlar ben öyle hatırlıyorum. Yine yanılmayayım istedim. Evet, bugün ikinci defa, yani geçen yarışta Nevzat Avcı arkadaşımız binmiş.
Çok güzel bir beşincilik elde etti. Bugün ikinci defa Nevzat Avcı arkadaşımız biniyor. Bu safkana dikkat diyerek ilk şansı veriyorum. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim, esasında çok kalite bir safkan olan, bir türlü eski günlerine gelemeyen ama son günlerde form durumunu çok beğendiğim Okovango'nun temsilcisi Ketme ailesine ait, Recep Ketme'ye ait, Sayın Recep Ketme'ye ait on beş numaralı Büyük Acıba. Bugün Muhammed Meri Bilgin İdaresinde bu koşuda sürpriz şans tanıdığım isimdir. Yine dört numaralı Akarcahan. Evet arkadaşlar, dört numaralı Akarcahan da bugün Arif Okan Pazar İdaresi'nde bu koşuda şanslı görünen ilk üç safkandan biridir. Bu üç safkanın dışına çıkarsa ben on altı numaralı Oğuz Alp. Arkadaşlar on altı numaralı Oğuz Alp'i de takip ettim. Özellikle son sekizinciliğinde takip ettim. Çok rahattı ve bugün bu safkan, eğer sürpriz arıyorsanız bu safkandan size e, sürpriz e, denemesi yapabilirsiniz bu safkanla. Ve on bir numaralı My Royal Sun, on bir numaralı My Royal Sun da kalite kalitedir diyorum. O bin dört yüz, bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüzde bir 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 serilerini hatırlarsınız bu safkanı. Her ne kadar formsuz olsa da, her ne kadar eski günlerini aratsa da ben bugün on bir numaralı My Royal Sun isimli safkana da bir çarpı atalım derim sevgili yarışseverler. Arkadaşlar dediğim gibi bu altılıları nasıl ufaltabiliriz? Evet, bana göre altılı ganyanın ikinci ayağında arkadaşlar altı numaralı Oğlum Mutlu. Bugün özellikle kum ıslak değil İzmir'de. altı numaralı Oğlum Mutlu bana göre bu rakiplerini bugün Nevzat Avcı idaresinde geçmesi gerekiyor. Bu safkanı banko olarak tercihleyebiliriz. Evet, bu da altılıları üçte birine düşürür. He, daha da ufak istiyorsanız kuponu yine Oğlum Mutlu'nun ayağına üç at yazarsınız. Altılı Ganyan'ın son ayağında bir numaralı Empire Son isimli safkanı banko yazarsınız. Zaten kuponlar beşte birine düşecektir sevgili yarışseverler. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize hayırlı cumalar dilerim. Bütün arkadaşlarıma çok güzel bir hafta sonu temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.